Şimdi de multi-page scraper yöntemi ile içerik çekmekten bahsedeceğiz. Ne demek arkadaşlar bu? E, yani istediğimiz sitede mesela feed bir tane site bulduk ama o sitede feed akışı yok. E, nasıl çekeceğiz bu içeriği? O zaman multi-page scraper yöntemi ile istediğimiz siteden, istediğimiz kategoriden içerik çekebileceğiz. Hemen e, detaylara girelim. Yine yeni bir kategori oluşturmamız gerekiyor. Şuradan all kampanya deyip bir özelliği daha göstereceğim size. Buradan duplicate deyip e, buradan herhangi bir isim verip tamama bastığınızda e, şu an oluşturduğunuz kampanyanın birebir aynısını bir kampanya daha oluşturur arkadaşlar. Sadece şu feed kısmını değiştirip kategori kısmını da değiştirip e, hızlı hızlı bu şekilde e, kampanyalar oluşturabilirsiniz. Ama biz feed değil de farklı bir türden kampanya yapacağımız için bunun ismini yine yeni yapmadan, yeni kampanya eklemeden oluşturacağız. Şimdi buraya hemen e, multi page diyeyim. Şimdi şu kısımdan multi page en altta bunu işaretlememiz gerekiyor. Şurası e, U R L kısmı, hangi siteden içerik çekeyim kısmı. Şimdi bunun için size baştan sona bir site oluşturacağım, oluşturacağımı söylemiştim. Şimdi dört adet kategori olmasını istiyorum. Ben de zaten şu an iki adet kategori var ama önceki çekilenleri de silmek istiyorum. iki adet de zamanlandı olarak gözüküyor. Tüm içerikleri, daha önce çekmiş olduğum tüm içerikleri sildim. Şu an hiçbir içeriğim yok. Çekmek istediğim e, sitede Science Blog. Biraz önce bir önceki videoda feed akışını çektiğim site. Bu kısımdan istediğimiz gibi içerikleri çekeceğiz. Ee, şuradan topic kısmından dört tane kategori belirleyeceğim. Mesela bir e, sağlık kategorisi, teknoloji, uzay ve son bir kategoride ne olsun? Fizik. dört adet kategori oluşturduk. Şimdi kampanyamıza tekrar geliyorum.
Şuradan multi-page kampanyamız düzenle dedim. Ve benden e, öncelikle hangi sayfaya, hangi kategoriye içerik çekmek istediğini şuradan belirlemeniz gerekiyor. Mesela ilk başta biz fizik matematik kategorisine içerik çekmek istiyoruz. Buradan da fizik matematik kategorisini seçtik. Şu linki aldım arkadaşlar. Buraya yapıştırdım. Şimdi burada üç adet seçme kısmı var. Bizim için en kolayı tabii e, görsel olarak seçmek için bunu seçiyoruz. Visual Selector. Şuradan noktaya bastığımızda bize bu linki bulacak şimdi. Evet, buldu. Bulduktan sonra biraz önceki şu link zaten. Bu linkin ilk veya ikinci fark etmez e, içeriğinin ismine tıklıyoruz. Yani mesela buna tıkladıktan sonra link bu. Siz de açılan sayfada ona tıklıyorsunuz. Buna da tıklayabilirsiniz veya buna hiç fark etmez. Ben ilk linke tıkladım. Şimdi tıkladıktan sonra next page U R L diyor. Yani sonraki, yine bu sonraki sayfanı da seç diyor. Mesela atıyorum biz buradaki bütün içerikleri çektirdik. Ee, daha burada bir beş yüz doksan beş sayfa daha var. Sonraki içerikleri nasıl çektireceğiz? Hemen onu da gösterelim. Şimdi, e, next page kısmında şunu yine Visual Selector'ü seçtiniz. Yine burada bir nokta var. Noktaya işaretledikten sonra buradan next çubuğunu işaretliyorsunuz. Ne demek bu? Bütün, e, içerikleri çektikten sonra birinci sayfadaki sonraki sayfaya geç demek. Sonraki sayfaları da çekeceğiz çünkü. Sonra şu kısımdan yine auto detect olarak seç-, seçili. Ama bunu Visual Selector olarak ayarlıyoruz. Burada, e, bir tane makaleyi, o sayfadaki bir tane makaleyi buraya otomatik linkini koyuyor. Biz bunun başlığını seçeceğiz arkadaşlar. Yani şu makalenin başlığını. Makalenin başlığı da tamam. Ve son kısımda, e, hangisiydi? Makalenin başlığı buradaydı. Bakın H bir diyor. Yani header içindeki H bir başlığını buradan seçtik. Ve buradan, e, full içeriği çekeyim mi diyor. İstiyorsanız siz bunu kullanabilirsiniz. İçerik çekme metodu bu arada burası. Nasıl çekmek istediğiniz tamamen size kalmış. Yine biz görsel selektörü kullanalım. Onu nasıl çekelim istiyoruz. Çünkü bu bizim için, e, en kolayı. Şimdi buradan ne çekmek istiyorsanız onu işaretleyeceksiniz arkadaşlar bu sayfadan. Mesela sadece birinci paragrafı istiyorsanız burayı işaretleyeceksiniz. Mesela sadece şu tarihi, sadece üniversiteyi ya da sadece şu içeriği. Biz zaten içerik için buraya geldik. Bu, bu şu şekilde yaparsanız her tarafı görmüş olduğunuz gibi kırmızıları çeker. Yani şu kısımlar dahil her tarafı çeker. Biz sadece şu kısma kadar, bunu bulmak da biraz zor olabilir arkadaşlar. Bakın hatta şunu işaretlediğimde neresi çekildi? Seçildi.
Div iki sanırım doğru yer seçilmiş olabilir. Ve resim ve yorum, içerik yoksa ve resim yoksa da atla dedik. Bu iki kısmı işaretledik. Bir bakalım kampanyamızın durumuna. Siteden çıkılsın mı niye diye sordu. Buradan he, kampanyaları buradan e, yenilemedik. O yüzden bir yenilememiz gerekiyor. Yani şurada oluşturduğumuz kategorileri henüz görmedi. Yenilemediğimiz için. Şimdi gördü. Fizik matematiği buradan ilk iş olarak seçtik. Buradan feeds kısmını seçtik. Hızlı hızlı gideceğim bu sefer. Pardon, ne feeds kısmı, multipage kısmını seçtik. Buraya buradaki linki aldım. Görsel selektör seçili. Buradan ilkini seçtim. Ee, next page kısmı yine görsel olarak seçmek istiyorum. Biraz hızlı yapalım. Şuradan next tekrar seçtim. Ee, şu kısım visual selector, başlığı seçiyorsunuz. Buradan başlığı seçtim. Ve buradan içerik nasıl çekeyim içeriği, hangi kısımları çekeyim diyor. Buradan mesela biraz önce anlattığım gibi, zaten bir daha anlatmayayım. Ben sadece şu şu kırmızı kısmı, yani sadece içeriğin olduğu kısmı çek, çekmek istiyorum. Şu şekilde seçtim. Ve hemen bir yayımla diyeyim. Run dediğimizde kampanyayı çekmesi gerekiyor, içeriği. Bakalım bir tane çekmiş. Nasıl bir içerik çekmiş bakalım. Sadece başlığı çekmiş. Artı menüye e, eklememişiz. Şunu menüye de ekleyelim hemen. Görünüm menüler kısmından. Kategoriler, tüm kategorileri buradan ekliyoruz. Kaydettim tekrar. Şimdi ne yapmamız gerekiyordu? Kate, e, otomatiğe tekrar giriyorum. Multipage'e tekrar girdim. Bir adet daha çekmemiz gerekiyor. Arkadaşlar. Bir tane daha içerik çekelim. Bakın bu hep kısa kısa çekiyor. Demek ki e, nerede hata yaptık? Şurada bakın, burada sadece story content'i işaretlemişiz. Şu kısımda tam kırmızılığı bulamıyorum. Şu, yok, bu demin işaretlediğim gibiydi.
Şu, şu şekilde değil. Şu kırmızının içinde kalacak. Tam olarak bu. Şimdi bir daha bakalım. Şimdi şu U R L single post'tan tekrar şu kısmı yapalım. Şimdi nasıl bir çekme stratejisi yapabiliriz? Mesela şu bütün kısmı seçtim. Bakalım, e, nereleri seçecek? Bir bakalım. Evet, çektiğimiz kısım ama seçtiğimiz kısma göre içeriğimizi çekti arkadaşlar. E, her tarafı çekti görmüş olduğunuz gibi. Yani burada siz nereyi seçerseniz ona göre içerik çeker. Şu kısımda tam istediğim yeri aslında seçemedim. Sadece şu kısma kadar çekmesini istiyordum. Şu media contact de değil hatta. Sadece şu kısımları aslında çekmesini istiyordum. Tam istediğim yere çekmedi. Ee, şu kısımları da adım adım yapabilirsiniz. Mesela şu P bunu işaretlediğinizde sadece birinci paragrafı seçer. Buradan artıya bastığınızda tekrar bunu seçtiğinizde mesela sadece ikinci paragrafı seçer. Hmm, bakın P, P, P bir oldu. Bir tane daha yaparsam P iki olacak. Bu şekilde paragraf paragraf, başlık başlık, hatta şunları blogger kısmını da seçebilirsiniz, çekebilirsiniz. İstediğiniz gibi bu şekilde çekebilirsiniz. Diğer kategorilere de sonraki videoda gireceğiz arkadaşlar. Bu videoyu biraz uzattık. Hemen son çekilene de bir bakalım. Nasıl çekmiş. Son ayarladığımız şeylerle beraber. Bakın sus blogger kısmında e, o kısmı da çekmiş. Şu source link'i kaldırmamışız. E, içerikleri kısa kısa çekiyor. Tabii bizim işaretlediğimize göre her tarafı çekersek, seçersek ona göre işaret çekiyor arkadaşlar. E, bu videoyu daha fazla uzatmayalım. Sonraki videoda sitemizi oluşturmaya devam edelim. Sonraki videoda görüşmek üzere.